Evet arkadaşlar, bir yeni videoma da hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerim. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta tünel yapmanız için, yani tünel yapımına çok, yani diyorsunuz ben tünel yapmalıyım, ihtiyacım var diyorsanız size kendi yaptığım, tasarladığım, kesinlikle %100 benim tasarladığım bir makineyi gösteriyorum arkadaşlar. Şu anda attık ve boom. Gördüğünüz gibi. Yani şu anda benim açtığım bu kuyu şu sudan daha derin arkadaşlar. Yani muhtemelen, çünkü buradan su gelmesi gerekiyor ve oksijensiz, yani her an patlamaya hazır bir şekilde. Yani hatta bir deneyelim diyeceğim. Evet, hemen şöyle 2 dakikada ben bir kurayım bunu. Oh. Lan. Bir dakika anne. Evet, şimdi basıyoruz, bum bum. Bum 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 bum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir hasar gelmedi. Ben bir videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar her an annem arayabilir. Yani o yüzden kusura bakmayın çünkü arayamıyorum. Faturamı ödemeyi unutmuşum arkadaşlar. Ödemeyi unutmuşuz daha doğrusu. Şöyle yapalım. Arkadaşlar gösterdiğim gibi. Yani su benim açtığım tünelden daha kısa. Yani bir de şu kadarcık kısacık yer değil mi arkadaşlar? Ya kötü bir yere düşmedi aslında. Çünkü ben orayı ayrı patlattığım için arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Az önce ben videoya girmiştim. Ama böyle yani yapmaya çalıştığımda olmadı. Ama diyorsunuz siz ben fabrika kuracağım. Çok istiyorum fabrika kurmayı filan. Sizin için yapacağım arkadaşlar. Şimdi bir obsidyen almanızı istiyorum ki patlamasın. Gerekenler obsidyen, redstone ve tuş arkadaşlar. Buton yani. Şimdi kalkıyoruz. Böyle değil aslında, bunu ben az önce video için hazırladım ama olmadı. Tamamdır. Şimdi bu kadar aralık yetmez. Arkadaşlar böyle yapmanızı istiyorum. Öncelikle yol yapacağız ki Survivor falan modu, Survivor modunda uçamazsınız. Yani Game moda alacaksınız ve yapamayacağınız için obsidiyenden yol yapıyoruz. Böyle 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 koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle yapıp şunu kırmayıp ya da kırmayalım, boş verin. Gerek yok. Şunu bir kıralım, bunu kıracağız.
Arkadaşlar böyle böyle koyuyoruz. Koy koy. Şu anda koyuluyor onlar. Hani biraz geç yükleniyor o yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Sen şunu şöyle şöyle şöyle. Yani bu kadar büyük yapmayın yani. Aslında dur, 3 blok, 1 2 3. 3 blokluk daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Ben 3 yapıyorum şimdi. Böyle yapıyorum. 1 1. Şöyle şöyle yapıyoruz. Şöyle şöyle yapıyoruz. Ve arkadaşlar böyle yapıyoruz sanırım. Bir tane TNT girmesi mi gerekiyordu? Yanlış mı yaptım yoksa? Bir sayayım isterseniz. 1 2, burada da 1 2 yaptım büyük ihtimalle, evet. Şimdi arkadaşlar. Aa, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Ne mi yapıyoruz? Suya gerek yok ama artistik olsun diyorsunuz. Yani böyle TNT atarlar var ya kule savaşlarında filan. Onlar için yani onlar gibi yapmak istiyorsunuz. Benimki çok gerçek olsun diyorsanız suyla kapıyorsunuz arkadaşlar. Yani ben gerçekçi yaptım kendi adıma. Şimdi. Evet, bir dakika ya. Ha, tamam. Bir alttan şöyle yapıyoruz. Bakın çok geç. Arkadaşlar çok gecikme var. Şimdi şöyle bunlar aslında oldu tabii ki de. Tabii ki de. Abi olmamış. Koy koy koy. Buraya koymuyoruz. Koy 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 koy. Koy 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 de biraz değişik anlamı oldu ama neyse. Şimdi buraya geliyoruz. Bunu koyuyoruz. Yani şuraya da isterseniz koyabilirsiniz. Aslında böyle olmuyor da. Neyse boş verin. Geliyoruz ve butonu alıyoruz. Arkadaşlar tasarlama %100 benim. Yani şunun üstüne redstone koyarsanız daha iyi olur. Yani dediğim gibi tasarlama %100 benim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Geliyoruz Obsidian'dan. TNT'yi koymak için yine Survivor için bu gerekli işlemlerden biri. Yani yol yap, yani TNT'yi nasıl koyacaksınız? Uçamıyorsunuz da yani yol şart arkadaşlar. Obsidiyenden neden yapıyorum diyorsanız patlamasın diye. Ha biliyorsunuz belirli uzaklıklarda o obsidyen başka bir bloklara da zarar vermiyor ama ben böyle yapıyorum. Yani siz bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Şimdi tabii patlamayacak, o yüzden ben şöyle bir ayarlayayım bunun yerine bakalım. Şöyle inecek bu. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi patlayacağını görebilirsiniz arkadaşlar. Patlayacağına %100 emin olabilirsiniz yani. Etrafını da çevirebilirdim. Ama arkadaşlar şimdi bunu da size göstermek istiyorum açıkçası şimdi. Koyduk, düştü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve patlayacak. Patladı arkadaşlar. Ben de gecikme olduğu için evet biraz geç gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun için 13 nokta indirmeniz gerekiyor. Yani ben size belki video olarak atacağım zaten nasıl indirilir diye. Arkadaşlar şu anda benim en geliştirdiğim ilk yaptım. Yani ilk yaptığım kuyu açıcı, ismini bu kuyu açıcı koydum. Yani arkadaşlar tabi siz değiştirebilirsiniz ama ben kuyu açıcı diyeceğim. Arkadaşlar ya değiştirmeyin ya. Ne olur benim izliyorsanız. Ya değiştirmeyin, kuyu açıcı olsun ya, ne olacak? Ama efsane ya. Abi galiba YouTube'da yani Minecraft'ta böyle bir şey bulan var mıdır acaba? Arkadaşlar varsa yorumlara yazabilir misiniz? Çünkü çok merak ediyorum. Ben belki Minecraft'ta tarihin ilk bir şeyini yaptım arkadaşlar. İlk şeyini. İlk makinesini yaptım. Böyle bir makine. Kuyu açıcıyı benden başka bir yaptım arkadaşlar. Yani bunu öğrenmek istiyorum. Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğenmemeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve özellikle abone olmayı unutmayın. Durun. Şimdi arkadaşlar. Dur. Tövbe tövbe, ne öğretmeni. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kuyu açıcı. Sen de hoşça kalın de. Hoşça kalın.